Buyurun.
Buyurun Gülben Hanım.
Hoş geldiniz, buyurun. Camı açmamı ister misiniz?
Aa, e, açmayın. Şey, e, dışarıda inşaat var da ben gördüm. Toz olur da bu, ben sizin için diyorum yani.
Anladım. Doğru, bu ara her yerde bir inşaat var. Tozu, toprağı, gürültüsü bitmiyor. Ama bizim burası nispeten daha sakindir.
Hmm. Ben nereye oturmalıyım acaba?
Nereye isterseniz.
Şey, iyi bari. Çok da yaşlı değilmişsiniz.
Yaşlı olsam ne olurdu?
Daha çok utanırdım o zaman. Ayıp. Ayıp olurdu.
Bu odada ayıp diye bir şey yoktur Gülben. İstediğini söyleyebilirsin. Ayıplar, günahlar dışarıda kaldı.
Hmm. Söylesem neyse de ee, ya yaparsam yani gerildiğimde falan olabiliyor yani.
Ne oluyor?
Hmm. Sizin çocuk hastalarınız da var mı?
Neden sordun?
Ee, yani belki onlardan alışkınsınızdır diye. Çünkü benim yaptığımı sadece onlar yapar. Bir de bu halimle evlenmeye kalkıyorum düşünün. Ama zaten ailesi beni istemiyor. Ee, babası evlatlıktan reddedecekmiş onu. Annesini boşayacakmış. Her şey çok kötü gidiyor. Eğer, eğer bir şansım varsa Esat'la, tek bir şansım. O da sizsiniz. Burası. Hı. Şey, acaba beni düzeltebilir misiniz?
Sen bozuk bir saat değilsin ki düzelteyim Gülben.
Uzun.
Hepimizin sorunları var hayatta. Bunlar bizi bozuk değil, insan yapar sadece.
Ama siz daha benim neyim var bilmiyorsunuz ki.
Peki anlat o zaman, konuşalım biraz. Eğer sen gayret eder, düzeltmek istediğin şey her neyse onu neden yaptığını anlarsan tabii ki düzeltebiliriz. Ama düzeltmek demeyelim de sana yardım edebilmeyi çok isterim.
Söyleyeceğim, tamam. Ama bana bakmasanız olur mu?
Tabii. Dinliyorum seni Gülben.
Ben altıma işiyorum. Yani öyle sadece e, bir iki kere değil. Çocukluğumdan beri. Her gün. Strese girdiğimde, gerildiğimde. Duydunuz beni değil mi?
Duydum evet. Devam et sen.
Ama yani öyle sadece geceleri değil. Yani sabah, gündüz, evde, dışarıda fark etmiyor. En son beni istemeye geldiklerinde oldu. Esat'ın gözü önünde. Hayatım boyunca unutamayacağım o bakışı.
Bakabilir miyim artık? Müsaade var mı?
Olur. Şey... Hmm, hmm, buraya yapmamdan korkuyor musunuz?
Hayır. Neden korkacakmışım ki? Temizlenir geçer. Dünyanın sonu mu?
Nasıl yani? Tiksinmez misiniz? Çünkü kokar. Kokar, kirlenir hep yani.
Yo, tiksinmem.
Ama hastalarınız kaçar, ne pis yermiş burası derler.
Zaten doktorsan eğer insana ait her şeyle ilgilenirsin. Sonra da temizlenirsin, olur biter. Sen benim için endişelenme, tamam mı? Şimdi bu şikayetin çocukluğundan beri devam ediyor. Doğru değil mi?
Bir üroloğa gittin mi daha önce?
Yani babam bir kere... Bir kere babam götürmek istemişti ama... Annemle kavga ettiler. Annem istemedi gitmemi. Ee, canım yanarmış. Dayanamazmışım. Yerin dibine girermişim. Bir de bir de birileri görürse ne dermişiz? Rezil olurmuşuz. Zaten zaten sonra da gitmek istemedik yani.
Doktora gitmeni annen istemedi yani. Peki sen bunu yaşadığında annen ne düşünürdü, ne yapardı?
Ne yapacak? Tek bildiği şeyi yapardı.
Neymiş o?
Cezalandırmak.
Allah canımı alsa da kurtulsam. Kazık kadar oldum be. Rezil seni. Sırf bana inat olsun diye yapıyorsun. Dışarıda oynamana izin vermedim diye.
Hayır anne, yemin ediyorum bilerek yapmıyorum.
Sus. Kes sesini. Topla çabuk şunları.
Ama dokunamam, pis.
Topla dedim sana. Bakma öyle aval aval. Koy içine.
Çok sıcak anne.
Koy dedim.
Ama anne elim yanar biliyorsun.
Koy dedim. Tertemiz yapacaksın o çarşafı. Anladın mı beni? O pisliği oraya yapmayı biliyorsan çıkarmayı da bileceksin. Pislik seni. Pis südüklü.
Geceleri uyuyamazdım elimin acısından.
Hmm. Ama alıştım sonra. Elim de alıştı o acıya. Evet, sıcağa hiç yani alıştı. Korkmadım artık sıcaktan, kaynar sudan. Şimdi bana diyeceksiniz ki kaynar sudan korkmadın da doktora gitmeye mi korktun? Ama o aynı, aynı şey değil yani. O öyle bir şey değil. Annem bana anlattı, ben biliyorum. O fena bir şey o yani. Ben, ben ona gidemem, yapamam yani.
Annen sana ne anlattı bilmiyorum ama bir doktorun işi yardım etmek, sıkıntı neyse onu gidermektir.
Evet biliyorum ama çok zor. Çok zor. Yani buraya gelip bunları konuşmak bile zorken onu a, a, a yani a, a, düşünemiyorum. Ben kusura bakmayın yapamam. Biliyorum korkak diyeceksiniz biliyorum.
Korkak olsan buraya gelmezdin Gülben. Bak bu ne kadar cesur olduğunun bir kanıtı. Buradasın ve derdini paylaşıyorsun.
Evlenme teklifini de ilk ben etmiştim biliyor musunuz?
Öyle mi? Bak buna da herkes cesaret edemez. Demek ki sen özgüveni olan bir kızsın.
Ya öyle miyim? Ama bence cesur olan Esat.
Neden?
E, yani bu halimle benimle evlenmeye kalktığına göre bayağı yürek yemiş. Gerçi yirmi iki yıl sürdü beni fark etmesi ama.
yirmi iki yıl.
Evet. Çocukluk aşkım o benim. İlk ve son aşkım. Ee, Erol Evgin'i saymazsak yani.
Biliyor musun ben de çok severim.
Esat'ı mı? Tanıyor musunuz?
Erol Evgin'i.
Ha. Ben de diyorum nereden tanıyor? Hmm. O kadar çok bekledim ki. Yani bu anı. O kadar çok hayal ettim. Sonunda hayallerimi gerçekleştireceğim. Ama ben... Ben acaba yeterince şükretmedim mi? Bilmiyorum, böyle... Sanki elimden kayıyormuş gibi hissediyorum. Böyle tutamıyormuşum sıkıca. Hakkını veremiyormuşum gibi yani. Zaten Esat'ın bana bakması bile mucize yani. Bir de üstüne seviyor beni o çiş olayına rağmen. Yani ona rağmen vazgeçmedi benden. Başkası olsa Yanına yaklaştırmazdı ama o
Demek ki sana çok değer veriyor.
öyle. Çok şanslıyım. Yatıp kalkıp dua etmem gerek.
O da şanslı Gülben.
Yok, o öyle bir şey değildi.
Nasıl öyle bir şey değil? Sen de onu sevmişsin hem de yirmi iki yıldır.
Ama onu sevmek çok kolay ki zaten. Herkes sevebilir. Zor olan beni sevmek. Esat zor olanı başardı ama ben... O imkansızı başardı ama ben elime yüzüme bulaştırdım yine. İlk defa onun ağzından duydum biliyor musunuz? Hayatımda ilk defa biri bana canım dedi. Canım. Bir daha da duyar mıyım? Bilmiyorum zaten. otuz yıllık sülüklüğe kalkıp canım dersen böyle olur işte.
Ne olur?
Kendini bir şey zanneder.
Gülben farkında mısın? Geldiğinden beri kendinle ilgili olumsuz şeyler söylüyorsun. Bozuk dedin, korkak dedin, sevilmesi imkansız bile dedin. Kendini bir şey sanmış halin buysa, sanmayan halin nasıldır onu düşünemiyorum bile.
Ee, kızdınız mı bana?
Sana neden kızayım? Kendine yaptığın bu haksızlığa kızdım. Çünkü sen bu saydıklarından hiçbirine benzemiyorsun.
Benzemiyor muyum gerçekten?
Hayır, hem de hiç.